Evet arkadaşlar, önümüzde bizi bekleyen çok ağır bir görev var. İstanbul'un kanını emen organize suç çetelerini birer birer çökertip vatandaşın huzura kavuşmasını sağlamamız gerek. Bildiğiniz üzere İdil Hanım, Sayın Müdürümüz tarafından tüm operasyonların başına getirildi. Şimdi kendisi size bundan sonra izleyeceğimiz yol haritası hakkında bilgiler verecek. İdil Hanım, buyurun.
Evet arkadaşlar. Hepimiz birden aynı çetenin peşine düşersek sonuç almamız gecikebilir. Bu nedenle iki kola ayrılmamız gerekiyor. Ben bir operasyonu yönetirken Başkomiser Yavuz Bey de başka bir operasyonla ilgilenecek. Ve tabii ki bunu benim emir, izin ve görüşlerim altında yapacak. Engin. Sizin ilk göreviniz bu çeteyi çökertmek Yavuz Bey.
Sahte DVD film çetesi mi?
Evet. Son yıllarda iyice azıttılar. Artık filmler sinemalara gelmeden aylar öncesinde sokaklarda satışa çıkarılıyor.
İyi de bu çok basit bir iş. Gidip adamların deposunu basacağız, bitecek.
İyi o zaman. Ne duruyorsunuz Yavuz Bey? Gidin basın.
Peki sorması ayıp. Ben bu büyük DVD film çetesiyle uğraşırken siz hangi organize suç çetesiyle uğraşıyor olacaksınız?
Sorması gerçekten ayıp bir soru bu Yavuz Bey. Üstünüz olarak size ihtiyacınız olan bilgiden fazlasını vermek gibi bir durumum yok. Sonuçta bazı operasyonları büyük gizlilik içerisinde yürütmek durumundayız. Evet arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı?
Hı.
Güzel. Hadi bakalım. Görev sizi bekliyor. Allah yardımcınız olsun.
Şşş. Ali.